Kararı yine hünkârımız verecek. Zira Hürrem'den kurtulmanın tek yolu bu.
Hürrem her türlü tedbiri alır. Bu oyuna geleceğini sanmam.
Göreceğiz. Nigar, senin vazifen mühim. Haremde elimiz ayağımız sen olacaksın.
Merak etmeyin sultanım.
Gel.
Sultanım, Hürrem Sultan geldiler.
Nereden çıktı şimdi bu? Alın içeri.
Sultanım, Esma Han'ı ziyarete geldik. İnşallah daha iyidir.
İyi. Odasında istirahat ediyor.
Geçmiş olsun. Allah korumuş sultanımızı.
Mihrimah yanındaymış, şükürler olsun. Hayatını ona borçluyuz, öyle değil mi?
Ben bir çıkıp bakayım.
Sen ne utanmaz bir kadınsın. Bana yaptıklarından sonra hangi yüzle gelirsin buraya?
Hatice tamam. Hürrem gel otur şöyle. Nigar sen çekilebilirsin.